Merhaba canımcıklarım. Bugün sizinle muhteşem bir keşfe çıkacağız. Hayvanlar alemine adım atıp doğanın en ilginç ve tatlı canlılarını tanıyacağız. Sizlere birçok hayvan hakkında eğlenceli bilgiler vereceğim. Hayvanların neler yediğini, nasıl yaşadıklarını ve en sevdikleri aktiviteleri öğreneceğiz. Ayrıca bu tatlı dostlarımızın bazı ilginç özelliklerini de keşfedeceğiz. Hazır mıyız? O zaman haydi başlayalım ve doğanın bu harika yaratıklarıyla dolu serüvenimize adım atalım. Unutmayın, her zaman doğa ve içindekiler bizim dostumuzdur. Şimdi eğlenmeye ve öğrenmeye başlayalım. Evet canımcıklarım, bugünkü ilk hayvanımız bir inek. İnekler büyük ve yumuşak kalpli hayvanlardır. Onların kocaman ve yuvarlak gözleri ve dümdüz burunları vardır. Gündüzleri yeşil çimenlerin üzerinde uzun uzun otlayan inekler "Vı" diye ses çıkarırlar. Bu ses merhaba, bugün harika bir gün değil mi demek gibidir. İnekler süt yaparak bize lezzetli süt ve peynir verirler. Ayrıca ineklerin uzunca kuyrukları vardır. Listemizin iki numarasında çok ama çok inatçı bir hayvan var. O bir keçi. Keçiler dağcı olarak doğmuş küçük atletlerdir. Onlar zıplamayı ve dağlarda tırmanmayı çok severler. Keçilerin gözleri çok özel bir şekildedir. Sanki birer küçük yıldız gibi. Her zaman eğlenceli ve meraklıdırlar. Bazen en yüksek tepeye zıplayarak oranın çevresine bakarlar. Me diye ses çıkarttıklarında bu ses aslında hey buradayım demektir. Geldik bugünkü son hayvanımıza canım. O bir kedi. Kediler evdeki minik şirin süper kahramanlarımızdır. Onlar gece ve gündüzde her köşe bucakta gizlenmeyi severler. Gözleri birer parlayan yıldız gibi gece karanlığında bile her şeyi görebilir. Kediler en sevdiği koltukta uyuyarak büyük bir horlama partisi yaparlar ve tatlı bir şekilde mırlarlar. Mırıl mırıl sesleri sanki minik bir motorun çalışması gibi. Bu da seninle olmak çok keyifli demektir. Evet canımcıklarım, bugün de yepyeni bilgileri eğlenerek öğrendik. Hayvanların gizli dünyasına adım attık ve onları daha yakından tanıma fırsatı bulduk. Yarın yepyeni bilgiler ve hayvanlarla karşınızda olmamı istiyorsanız videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok çok öpüyorum canımcıklarım. Görüşmek üzere.